Of, çok fakirim.
Çünkü bir tek bana e, hayalete inananlar görebilir.
Of ya, çok fakirim.
Sadece sana hayalete inananlar görebilir ve benim annemle abim hayalete inanmıyor.
Of, keşke ben de zenginler gibi zengin olsaydım.
Yani seni göremezler
Tek bisikletim var. Of.
Göremezler.
Tek bisikletim var ya. Sırtıma bak.
Aklıma bir şey getirdi.
Kıyafetim, üstüm, her şeyim kötü ya.
Örneğin sen her zaman yanında durabiliyorsun. Ee, senin şimdi bazı özel güçlerin de var.
Ne güzel evler var.
O da her zaman gıcıklık ve kötülük yapıyor. Abi sen de alalım mı? Hem o, sana, o seni görmez ve korkar.
Çok fakirim. Ay buraya
Olur.
Tamam. Gel şimdi abimi uyandıralım.
yatağımı koyayım. Burası karanlık.
Çok eğlenceli olacak.
Hiç kim beni göremez.
Abi
Nerede benim
düşecek. Hadi üstüne zıplayalım da düşsün.
giydiğim yatak koyayım buraya. İlk önce Çiğ bakın.
Düştü işte.
Bak ya, herkes biliyor.
Düştü işte. Seni görmeyecek. İstediğimiz kadar trolleyebileceğiz.
Bir tek benden bak. Benden başka herkes arkadaşlarıyla.
Hemen şurada
Herkes of. Oralarda koydum ya. Yanlış koydum. Of, yukarıda koydum çok.
Çok Ben dokunmuyorum abi. Bak. Sağ
Ana.
Abi bak ben burada duruyorum.
Of, neyse ben burada kaldım.
Abim aşağı kaçıyor. Çabuk aşağı gel.
Kankam da zengin de beni bırakıp gitti ya.
Sana saniye seni görecek.
Kendim yalnız başına kaldım. Çıkın oralarda nerede şu?
Yok bir şey.
Eşyamı koyayım buraya. Of.
Anne gel seninle acil bir şey konuşmam lazım.
<laughs> Hiç, hiç kim beni para vermiyor ya. Of ya of.
Anne gel anlatacağım lütfen.
Şu koyayım.
Bağırmayın. Gelin anlatacağım. Anlatacağım.
Işık falan koyayım buralara.
Anlatacağım gelin.
Koyayım.
Anneciğim dün gece ben bir tane hayalet gördüm.
Of, yatayım burada.
Bu hayalet bu evin küçük çocuğuymuş ve
Yatayım.
oyuncağını kaybetmiş. Anne hiç çıldırmış gibi değil.
Aa, orada bir şey var. O ne?
Anneciğim sana kendisini göstermek için yapıyor.
Çabuk oraya gitmem lazım. O ne orada? Bilmiyorum. Bu arada yanımda Spiderman neyse.
Tamam anne sen git.
Ve Spiderman orada bir şey görüyorum.
Tamam anne. Tamam anne siz sakinleşin. Siz Benim arkadaşım.
Aa,
Tamam anne, ben odama çıkıyorum. Siz inanmazsanız inanmayın.
Gideyim.
Gel. Gel Nisa.
Aa, yanımda bir şey var.
E, oğlum gel dur burada bir dakika girme içeri.
Diyor takla at. Tamam.
Gerçekten Ece, Ece'ye bir şeyler oldu galiba.
Takla atalım.
Nereden buldu bu hayaleti efendim oğlum?
Diyorlar. Merak etme.
Oh, takla atayım tamam.
Bugün biz bu evden taşınmadan senin maymuşunu bulacağız. Gel aramaya başlayalım.
Takla atayım.
Şuraların arkasına bakalım.
Gel.
Orada olabilir mi?
Gel sana gittiğini göstereyim.
Aa,
Tamam gel önce şu odasına bakalım.
beyaz oldum.
Şurada koliler var.
Beyaz kız oldum. Şimdi acaba ikinci defa da takla at diyor.
Belki orada olur.
Tamam.
Buraya gideceğim.
İkinci defa ne olacak acaba?
Ama buranın şifresini bulmalıyız. Bir kağıt. Buraya da bir bakalım.
Evet.
Aa, siyah kız oldum şimdi de.
Burada da çekmecelere bakalım.
Oh, çok güzelim. Siyah oldum şimdi de.
Yok, çekmeceler bomboş. Daha biz bu eve taşındığımız için
Şimdi ne diyor? Şimdi yine üçüncü defa takla atacağım.
Siz genellikle nerede oynarsınız?
Tamam, yine atalım.
Kağıtlar orada olur. Sen küçükken bu evde yaşarken nerede oynarsın?
Aa, aşağıda bakayım.
Aa, şimdi de mor oldum ha.
Aa evet.
Mosmor çok güzel.
Evet, yüz dokuz
Mora bayılırım ben.
yirmi beş kırk dört.
Ne güzel oldu.
Gel deneyelim.
Gel deneyelim hemen.
Bayılırım ben mora.
Pardon.
Ay ne oldu şimdi? Kapıyı açtım.
Ne diyor? Şimdi yine taklat diyor. Allah Allah.
Saksıyı mı açıyorsun yoksa?
Yine mi taklatacağım?
Evet.
Hemen deneyelim.
Zenginim şimdi.
Neydi?
Yani artık annem ve abim seni görebilecek mi?
Ah. Bakalım ki şimdi ne diyecek?
Evet.
Hadi gel o zaman beraber yardım Efendim
Bakalım şimdi. Aa, şimdi demiyor.
Aa,
Ece?
Aa, her takla atınca
ovanmış.
Nasıldım ya nasıl?
bir renk oluyorum hem. Birinci ilk önce pe, beyaz oldum.
Anne bak, sana bahsettiğim hayalet kız bu.
İkinci siyah oldum.
Onun maymuşunu aradık bütün evde.
Üçüncü mor oldum.
Sana
Dördüncü ise pembe oldum.
İnanmıyorum, gerçekten varmış.
senin inanmadığın şey var mı? Hayalet tanıyamazsın.
Bayıldım ben buna.
Peki şimdi neden onu görebiliyoruz Ece?
Çünkü onu, e, onun bir tane maymuşu varmış.
Çok bayıldım.
Herhalde bu maymuş hayal, e, hayaletin e, yani bu Lisa'nın babasının oyuncağıymış.
Bayıldım ben buna. Şimdi gidelim buraya.
İşte bu yüzden siz de artık onu görebiliyorsunuz.
İnanmıyorum. Peki şimdi ne yapacağız?
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Burada mı yaşayacak?
Hayır anne, onunla yaşamayacak.
Videoma abone olup like atmayı unutmayın.
Onun tekrar anne ve babasına teslim etmesi lazım.
Sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Yani mezarlığa götürmemiz lazım.
Like like like.
Ya artık oyuncağını bulduğu için annesiyle babasına gidebilecek.
Lütfen anne.